Ey bize maddi ve manevi rızık veren Rezzak Rabbimiz! Sen rızkın sahibisin ve dağıtıcısısın. Bize helalinden bereketli ve hayırlı kazançlar nasip eyle. Alın terimizi zayi etme, emeğimizi karşılıksız bırakma. Borç içinde kıvranan kullarına edalar, yokluk çekenlere bolluklar ihsan eyle. Evimize, soframıza, lokmamıza bereket ver. Çocuklarımıza helal süt emmiş gibi helal lokma yedir. Harama bulaşmaktan başımız dik, gönlümüz tok yaşamayı nasip eyle. Bizi rızık endişesiyle değil, rızık sebebiyle sana yakınlaştır. Az da kanaat, çok da şükür eden kullarından eyle bizi. Ey şafi olan Rabbimiz, şifa yalnız senden gelir. Kalbi, bedeni, ruhi hasta olan tüm kullarına şifalar ihsan eyle. Doktorlara hikmet, hastalara sabır, yakınlarına kuvvet ver. İçimizde ve çevremizde hastalıklarla mücadele eden kim varsa acısını dindir, dermanını gönder. Huzurla dolu günleri geri getir Rabbimiz. Sen ol dersin her şey olur. Senin merhametin sınırsızdır. Bizi ve sevdiklerimizi sıhhatli, afiyetli, güçlü kıl. Unutturma ki sağlık en büyük nimettir. Şükrünü daim eyle bize. Zorlandığımız anlarda sabrı, yorulduğumuzda umudu, sarsıldığımızda sükuneti, kaybolduğumuzda yolu göster bize. Bizi dayanıklı kıl, kalbimizi güçlü, imanımızı sarsılmaz eyle. Her zorluğun ardından gelecek kolaylığa inananlardan eyle bizi. Ne zaman yeter desek sabrı hatırlat. Ne zaman tükenirsek yeniden başlama gücü ver. İmtihanlarımızda isyan etmeden tevekkül ederek yürümeyi öğret bize. Ey bizi yaratan ve varlığından haberdar eden Rabbimiz! Bize senin istediğin gibi bir iman nasip et. Doğruları göster. İmana erdikten sonra da küfre düşmekten, doğruyu bulduktan sonra yanlışa sapmaktan sana sığınırız. Hakikati arayacak azim, gerçekleri anlayacak akıl, hidayetine uyacak irade nasip eyle. Öfkene ve azabına sebep olacak her tür kötülükten, günahtan ve çirkinlikten sana sığınıyoruz.
Bilerek veya bilmeyerek yaptığımız yanlışlar nedeniyle bizi hemen cezalandırma. Tövbe etmemiz ve kendimizi düzeltmemiz için fırsat ver. Tövbelerimizi kabul et. Nefsimizi ıslah et. Yardımını esirgeme üzerimizden. Her şeyin tek ve gerçek sahibi sensin. Malikül mülk olan sensin Rabbimiz. Her şeyin kontrolü senin elindedir. Yerin ve göklerin, hazinelerin anahtarı senin elindedir. Aczimizi, fakirliğimizi sana arz ediyoruz. Her ihtiyacımızı senden istiyoruz. Senden başkasına el açmaktan, namerde muhtaç olmaktan sana sığınıyoruz Rabbimiz. Amin.